Bir atom yapısı vardır. Etrafında elektronların döndüğü, içinde bir çekirdeğin bulunduğu bir atom yapısı vardır. Proton ve nötrondan ibaret çekirdekte ayrı iki maddeden ibaret bir çekirdek ve etrafında süratle dönen, helezonik olarak dönen veya ihlili dönen, periyodik dönüşü olan bir elektron vardır. Ama niçin bu dönüyor? Niçin içinde iki tane çekirdek var veya çekirdekte iki tane madde var? Birisi bunun protondur, birisi nötrondur. Bütün bunlarda Allah'ın sikkesini ve damgasını görüyoruz. Böyle olmasında zaruret vardır. Cisimlerin teşekkül etmesi için o elektronun bulunması lazımdır. İçinde protonların birbirini itmesi için pozitif yüklüdür. Çünkü bunlar müsbet yüklüdür. Müsbet yüklü iki cisim yan yana geldiği zaman birisini iter. Niçin iter? Öyle görüyoruz, vaka öyle. Biz bir kanun vaz ediyoruz. İkisi de pozitif yüklü olursa birbirini iter diyoruz. Niye iter onu bilmiyoruz. Ama görüyoruz ki bütün kainatta emsal birbirini itiyor. Aynı şeyler birbirlerini itiyorlar. Öyleyse bunun tecridi gerektir. Birbirlerini itmemeleri, atom çekirdeğini parçalamamaları için bir tecrit gerektir. İşte nötronlarla, yani ne pozitif ne de negatif hiçbir yük taşımayanla Allah Celle Celaluhu çekirdeği tecrid ediyor. İzolasyon yapıyor. Soğuğu sıcağı geçirmemek için nasıl siz bir izole ediyorsunuz eşyayı, tecrid ediyorsunuz. Allahu Teala Hazretleri protonlar birbirini itmesin diye araya nötronlar koyuyor. Nötronlarla onlar o çekirdekleri birbirlerinden uzaklaştırıyor. Vaz ettiği bir kanunla elektronları onun etrafında çeviriyor.